Bir dakika yanına şimdi.
Bir daha ölçek.
Şura patlayacak, bura patlasaymış. Bir de hayvanlar suyun içinde bir şey olmaz yani.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Sinop'un Durağan ilçesinin Akbel köyündeyiz. Akbel köyünde gece saatlerinde başlayan yağmur afete ve felakete dönüştü. Ve afet ve felaketin hemen akabinde hasarlar da bir bir ortaya çıkmaya başladı. Bu hasarlardan bir kısmı da büyükbaş hayvan olarak 200 büyükbaş hayvanın telef olduğu, çok sayıda evi su bastığı ve iş yerini su bastığı ve ben hemen bekletmeden mikrofonu hayvan sahibi olan, isminiz neydi abi?
Murat Akpınar.
Murat Akpınar, siz bu afet esnasında duydunuz mu? Ne gibi çalışmalar, ne gibi önlemler aldınız veya alamadınız mı? Kimlere ulaştınız, kimlere ulaşamadınız?
Hiç şey yapamadık. Aniden sel bastırdı.
Gece saat kaç civarıydı?
Gece saat 3.
3 civarında kalktınız, geldiniz, baktınız ki hayvanlar telef oldu.
Hayvanlarımız telef olmuş. Hep yıkılmış ahırlarımız.
Yaklaşık kaç tane hayvan var? Küçük baş, büyük baş telef olarak telef olan hayvanlar, hayvan sayısı?
Kendimin benim 10 tane falan anca var. Gerisini kurtardık.
200'ün üstünde var benim.
200. 200'ün üzerinde.
200'ün üzerinde var. 200'ün üzerinde var.
Hiçbirini kurtaramadık değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Sizin mi İbrahim Şahin?
İbrahim Şenel, evet benim.
Evet. Sizin kaç tane hayvan vardı?
Bir tane hayvanım evet telef oldu.
Telef oldu.
Evet.
Evet.
Ahırımın halinde görüyorsunuz yani.
Kaç tane? 16.
17 tane.
Evet. 10, isim neydi abi?
İbrahim Yürüker.
İbrahim Yürük. Kaç tane hayvanınız telef oldu?
17 tane hayvan.
17 tane. Hiçbirisini kurtaramadınız değil mi?
Hiçbirisini kurtaramadık.
Peki gece saatlerinde, erken saatlerinde kalktığınız sırada herhangi bir ulaştığınız bir kurum ya da bir kişiyle irtibata geçebildiniz mi?
Jandarmaya telefon ettik.
Ulaştığım kurumlar var. Ulaştığım kurumlar hiçbiri gelmedi. Hastaneye gittim. İtfaiyeye gittim. Polise gittim. Jandarmaya gittim. Yerinden bile kalkmadılar. Yerinden bile kalkmadılar.
Evet. Yani ilgisiz kaldılar değil mi?
Ben jandarmaya telefon ettim. Biz selin içinde kaldık. Biz helikopterini alın diye biz Allah'a bıraktık.
Burada 3 kişi rehin kaldı.
Öyle.
Bu yerde 3 kişi rehin kaldı. Helikopter istedik, getirmediler. İple kurtarıldı.
Yeğenim 20 tane hayvanım gitti benim. 30 baş hayvanım vardı. 5 tanesi avludan çıktı. 20 tanesi gitti ahırım aşağıda orada bakın.
Allah sabır versin kardeşim. Allah sabır versin. Gerçekten gerçekten çok zor yani. Allah düşmanıma vermesin.
Sudan kurtulan ne var?
Beyefendi.
Sudan kurtul.
Daha komşuların aşağıda 5 hanenin hiç kimse kalmadı. Gece saat 1.30-2'de biz dışarıdaydık. 2'ye 3'e kadar komşularımızı kurtarmaya çalıştık. Hayvanların birkaçını boşa verdik. Ahırlarımız, evlerimiz, hayvanlarımız.